Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün de eskiden yaptığımız gibi oyuncaklarla, arabalarla videolar çekeceğiz. <clears throat> Şu anda atacağım video çekiyoruz. Video çekiyoruz. Şu anda buraya bina gibi düşünün. Şimdi biz buraya bina olarak kullanıyoruz. O zaman videomuza geçelim. Şimdi. Aa, nasıl çıkacağım ben buradan şimdi? Dolaşın. Taksi. Dön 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 buradan. Dönelim dönelim şöyle biraz. Şöyle hemen yolculuğumuzu alalım şuradan. Şimdi nereye atla? Buraya. Tamam. Hasan işte buradaydı. Tamamdır. Şimdi geri otoparkımıza dönebiliriz. Çıt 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 çıt. <coughs> Şöyle buraya. Şimdi şuradan açalım bakalım evimize tıt tıt tıt. Evimize gidelim. Tıt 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 tıt. Hoş geldin. Hoş bulduk. Araba kayıyor, araba kayıyor. Çarptı. Araba çarptı. Anam düştü. Şimdi polisler saldırıyor. Dı dı dı. Sen artık hurda bir arabasın. Sen artık hurda bir arabasın. Gel hurdalı yatıyor seni. Bak bir sürü burada hurda arabalar var. Seni de hurdalı yattı. Tamam. Ah tahtaları al, tahtaları al. İnsanlar buraya zar zor ulaşıyor. Ben de böyle şeyler, merdivenler yapıyorum. Ah, tamam. Şimdi bana ne? 3 tane daha getirebilirsin. Tamamdır. Dın dın dın. Şöyle alalım. Alalım.
Dın. Dın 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 dın. Getirdim. Getirdim. Dur bu güvenlikti ya. Tamam alıyoruz. Alıyoruz tamam. Birincisini şöyle şuraya koyalım. İkincisini şuraya şöyle koyalım. Üçüncüsünü şöyle bu şekilde koyalım. Daha istiyor musun? Bu kadar iyi, tamamdır. Artık yerleşebilirsin otoparkta. Lan ben yerleşiyorum ablaya. Ya tamam. Şimdi Allah. Çok yavaş bir arabayım. Çok yavaş bir arabayım. Aha bu araba da düştü. Sen bu arabaya düşürüyorsun. Arda sen de toplandın. Sen de oradasın. Adam insan üstüne düşmüş. Güvenlik, iyi misin güvenlik? Tamam sen de oradasın. Artık bunun yerine başka bir güvenlik gelecek. Bu güvenlik. Bu silahla güvenlik. Hı? Hı? Şimdi. Anam yanına çıktı itfaiye, yanına çıktı. Yanına çıktı yanına. Yanına çıktı. İtfaiye, itfaiye neredesin itfaiye? Anam çıkamıyorum ben buradan. Tamam yavaşça yaptı. Gel gel gel. Tamam yangını söndürdü itfaiyemiz. Şöyle koyalım şuraya itfaiyeyi. Tamam arkadaşlar. Bu videomuz da burada bitsin. Yeterli. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.